Türkiye'nin en büyük üçüncü nesil kahve markası olan Espressolab'ın yüzüncü mağazası Diyarbakır'da açıldı. beş bin metrekare alanda kurulan ve bin beş yüz metrekare hizmet alanına sahip Espressolab mağazası, bin metrekare peyzaj alanı ile aynı anda beş yüz kişiye hizmet verebilme kapasitesine sahip. Espressolab'ın Türkiye'deki en büyük ikinci mağazası Diyarbakır'da açıldı. yirmi kişilik istihdamla hizmet sektörüne giren Espressolab, ilerleyen süreçte istihdamını elli kişiye yükseltmeyi hedefliyor. Diyarbakır'da yeni kentleşme alanları modern görünümü ile göz doldururken, kentin parlayan yıldızı olan yeni lokasyonu olan Stadyum Caddesi'nde ulusal markaların peş peşe açılmasıyla da kentte sunulan hizmet kalitesine önemli katkılar sağlıyor. Türkiye'nin en büyük Burger King mağazasının bitişinde açılan Espressolab'ın Türkiye'deki en büyük ikinci mağazası açılışta büyük ilgi gördü. Kahvenin anavatanı Yukarı Mezopotamya. Dünyada on dört ülkede faaliyet gösteren Türkiye'nin üçüncü nesil kahve markası Espressolab'ın Türkiye'deki ikinci büyük mağazası Diyarbakır'da yeni stadyum kavşağında hizmet vermeye başladı. Açılış programına kentteki sivil toplum kuruluşları ve iş dünyası temsilcilerinin yani sıra kalabalık bir vatandaş topluluğu katıldı. D T S O Başkanı Mehmet Kaya, kahvenin anayurdunun Yukarı Mezopotamya olduğuna dikkat çekerek, kâr marjı düşünmeden bu değerli yatırımı kente kazandıran yatırımcı ve iş insanlarına teşekkür etti. Yatırımcılardan Asım Tuncay, bir dünya markasının Diyarbakır'a gelmesinden ve kentin ekonomisine katkıda bulunmaktan mutluluk duyduklarını söyledi. Son dönemlerde huzurun ve güvenin adresi haline gelen Diyarbakır, bir dünya markası ile daha tanıştı. Dünyada on dört ülkede yüz elli mağazası bulunan dünyanın önde gelen kahve markalarından Espressolab'ın Türkiye'deki ikinci büyük mağazası Diyarbakır'da yeni stadyum güzergahında Burger King'in bitişinde hizmete girdi. beş bin metrekarelik alanda kurulu olan yatırım, bin beş yüz metrekarelik hizmet alanı, bin metrekarelik peyzaj alanı, yüz elli araçlık ücretsiz otoparkı ve görkemli lokasyon özellikleriyle göz kamaştırıyor. Mağazanın açılışı, kentteki sivil toplum kuruluşları ve iş dünyası temsilcileri ile vatandaşların katılımıyla gerçekleşti. Kahvenin dünyada ilk kez Yukarı Mezopotamya'dan yayıldığına dikkat çeken Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası, D T S O, Başkanı Mehmet Kaya, kentin ekonomisine ve imajına ciddi katkılar sağlayacağına inandığı bu yatırımı oldukça değerli bulduklarını kaydetti. Bizim için büyük mutluluk vesilesi.
Yatırımcılardan yüksek harita mühendisi ve iş insanı Asım Tuncay, kahvede dünya devi olan bu değerli markayı sevgiyle bağlı oldukları Diyarbakır'a kazandırmanın kendileri için mutluluk vesilesi olduğunu söyledi. Tuncay, on iki bin yıllık geçmişi olan, otuz üç medeniyete ev sahipliği yapmış, UNESCO Dünya Kültür Mirası'na kayıtlı surları ve hevsel bahçeleriyle, D T S'nin Türk Patent Kurumu'nca, Peygamberler ve Medeniyetler Kenti olarak tescillenen ve tarihi açıdan Açık Hava Müzesi olan kadim kentimizde. Dünyada on dört ülkede yüz elli şubesi bulunan Türkiye'nin en büyük üçüncü nesil kahve markası olan Espressolab'ın yüzüncü mağazasını şehrin en güzel lokasyonunda halkımızın hizmetine açmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Kentimizde bu tür uluslararası markaların yaygınlaşması, kentimiz için modernleşmenin ve gelişmesi ölçütü olup, yeni açılan her bir işletmeyi de kentimizin geleceğine yapılmış bir yatırım olarak görüyoruz. Sonsuz sevgi ile bağlı olduğumuz kentimize yatırım yapmanın da bizler için görev olduğuna inanıyoruz, dedi. Mağaza, kendi alanında Türkiye'nin en büyük ikinci mağazası. Mağazanın teknik özellikleri ve kent ekonomisine sağlayacağı katkılar hakkında da bilgi veren Tuncay, mağazamız beş bin metrekarelik alan üzerine kurulu olup, bin beş yüz metrekarelik hizmet alanı, yüz elli araçlık açık ve ücretsiz otoparkı, bin metrekarelik peyzaj alanı ile aynı anda beş yüz kişiye hizmet verebilme kapasitesi ile Espressolab'ın Türkiye'deki en büyük ikinci mağazası olma özelliğine sahiptir. Bizi en çok mutlu eden bir diğer husus ise kentimizin kanayan yarası olan istihdama az da olsa katkı bir sunabilmemizdir. İşletmeniz ilk etapta yirmi kişiye, tam faaliyete girince de kırk elli kişiye istihdam sağlayacaktır, değerlendirmesinde bulundu. Açılış programına Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası, D T S O Başkanı Mehmet Kaya, Diyarbakır Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği, D E S O P Başkanı Alican Ebedinoğlu, Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mustafa Fidan, Amedspor Başkanı Selahattin Yıldırım, sivil toplum kuruluşları ve iş dünyasından temsilciler katıldı.